Merhaba, ben Sohrab ve bu videoda Premiere Pro'da M K V dosyalarını nasıl açacağınızdan bahsedeceğim. Son zamanlarda ekranımı kaydetmek için O B S Studio kullandım ve programın varsayılan video formatının M K V olduğunu bilmiyordum. Bu dosyanın Premiere'da açılamadığını ve aynı hatayı Adobe Encoder'da gösterdiğini fark ettim. Bu yüzden dosya uzantısını değiştirme olan eski bir hile kullandım ve A V I olarak değiştirdim. Böylece dosya Premiere'da açıldı. Ancak önce M P dördü denedim ancak işe yaramadı. Ancak bu kadar değil. Çalışırken bu dosyanın oynatımının bazen sorunlu ve bazen de gerçekten can sıkıcı olduğunu gördüm. Bu yüzden sonunda Adobe Encoder'ı kullanarak ondan bir M P dört çıkışı oluşturdum ve oynatmak farkının ne kadar büyük olduğunu görebilirsiniz. Umarım faydalı bulursunuz ve projelerinizde büyülü şeyler yaratın.